Merhaba arkadaşlar. E, ikinci dersimizde beraberiz. E, ilk dersimizde ne yapmıştık? Hemen kısaca bir hatırlatayım. Şimdi zar class'ımızı oluşturmuştuk. Ve zar class'ımız özelliklerini yazmıştık. Value, değer. De, zarımızın bir değeri olur. Bir de bunu atma özelliğimiz olur. Fonksiyonumuz olur. Hemen şöyle bir örnek. Ne demiştik? New value'muz, yeni değerimiz bir ile altı arasında random bir şekilde gelecek. Hemen şurada oluşturalım. Mesela zar diyelim. Eşittir. Bu class'ın bir objesi ve bunu değere kaydederek die şey, zar objemizi atalım. Roll diyerek. Bunu ekrana basalım. Biz tekrardan görelim nasıl çalışıyoruz. Bakın, rastgele değerlerimizi görüyoruz. Şimdi player kısmına geçiyoruz. Player'da kullanacağım İngilizce kelimelerin Türkçe karşılıkları. İngilizce zayıf olan arkadaşlarımız için. Şimdi hemen başlayalım. Bir tane class oluşturuyoruz. Class'ımız adı player. Burada bir oyuncuya dair bütün özellikler, bütün fonksiyonlar burada olmalı. Çünkü biz enkapsüle yazıyoruz. Doğru kodlama yapıyoruz. Şimdi player'ımızın ne özellikleri olur? Bir, insan mı değil mi? Yani insan mı bilgisayar mı? Çünkü bir oyun, oyun, oyunumuzda bir insan olacak, bir bilgisayar olacak. Ee, bu olabilir. Bir, ikincisi zarımız. Yani kullanacağımız zar olabilir. Hemen önce zarı yazalım. Zarımız nereden gelecek bu arada? Buraya die yazıyorum ama ben o birazdan bu player'a bir obje yazarken bu class'tan oluşturduğum zarı buraya yazacağım. Burada unutmayın, size yazdığım zaman hatırlatacağım. Bir de burası bilgisayar mı değil mi? Bunu öğrenmeniz lazım. Bunun başlangıçta false olsun. Eğer true yaparsam demek ki bu bilgisayar anlamında olur. Birazdan kullanırken zaten daha iyi olur. Daha iyi anlarsınız. Hemen e, verilerimi oluşturuyorum. Lokal verilerimi programlarken kullanacağım. Şurası. Şimdi bir de player'ımızın nesi var dedik? Canı var dedik. Canına da counter diyelim. Sayıcı, yani ona başlayacak dedik ya oyunun başında.
on. Şimdi bu özelliklerin çağrıldıkları zaman bize bu değerleri dönmesi için fonksiyonlarını yazalım. Yani fonksiyon özellikler kısmına. İlk fonksiyonumuz, yani ilk sırayla gidelim. Die. Bu die bize çağırdığımız zaman yukarıdaki şu değeri dönsün. Aynı şekilde her hepsinin için, yani isComputer için de çağrıldığı zaman kendi değerini dönmesini istiyoruz. Şöyle, şuraya. Bakın, çağrıldığı zaman kendi değerini dönmesini istiyoruz. Şimdi bunlar e, sırayla şimdi counter. Counter'da üç tane özelliğimiz var. Bir canımız, bir de bu arttırmak, increment, azaltmak anlamında. O yüzden üç farklı fonksiyon yazacağız. Önce kendisi, yani çağırdığım zaman bana bir değer dönmesi lazım. Yani canımın kaç olduğunu bilmem lazım. Return diyelim. Return. Canımın kaç olduğunu dönmesi lazım bana. Bir de e, mesela art, şimdi iki kişi hem insan hem bilgisayarlar yapacak. Büyük olanın sayısını bir arttırmalıyız, diğerini bir azaltmalıyız. Bununla ilgili çağırdığımız zaman oyunda oynarken, şu an biz oyuna hazırlık class'larını yazıyoruz bu arada. Hemen increment yazdım önce. Azaltmayı çağırdığım zaman canımızı bir azaltacak olan fonksiyon. Ne yapması lazım bu fonksiyonu? Ee, bize self nokta counter'ın değerini bir azaltarak eksi bir. Bu şu demektir arkadaşlar. Hatta hiç gerek yok, ben buna hepimizin anlayacağımız dilde yazalım. Aslında bu doğru değil. Bunun self counter eksi bir. Şöyle. Self counter eksi bir olarak dön demek bana. Aslında bunun yaygın kullanımı şudur. Şunu bilmeniz, öğrenmeniz sizin için daha iyi olur. Bu beni bir azalt, döndür demektir.
Şimdi increment yazalım. Ee, hemen devam edelim. Increment. Burada da bir arttırması lazım. Burada return'e gerek yok arkadaşlar. Çünkü burada bize değer dönmesini istemiyoruz. Fonksiyonun uygulamasını istiyoruz. O yüzden self counter bir azaltması yeterli. Burada da mesela ne diyorum? Self counter eşittir self nokta counter artı bir. Böyle de yapabiliriz. Ama, ama normalde prosedürde şöyle doğrusu. Ama şu an belki öğrenme aşamasında olduğumuz için. Şununla şu aynı şey. Bu daha kısa hali. Daha çok kullanılır. Yani bunu doğrusu bu. Ama bu da olur. Böyle kalsın. Bir de oyuncu ne yapacak? Zarı atacak. Değil mi? Şimdi bizim bir tane zarımız var. Buradan oluşturup burada tanımladığımız. Bu zarımızın atma fonksiyonunu kullanacağız. Hemen yazalım. Çağrıldığı zaman ne yapması lazım? Bize return. Şimdi bizim bir zarımız var. Şurada yukarıda buraya tanımladığımız. Bunun e, bu e, öznenin şurada fonksiyonları var. Roll, value gibi. Bakın. Hemen burada nokta dersem şuraya koyalım. Bakın hemen geldi roll. Gördünüz mü? Roll fonksiyonu. Bunu çağırıyorum. Şimdi, şimdi hemen burada daha anlaşılır bir yere gelelim. Şimdi en baştan ne yapmamız lazım? Şimdi bizim class'larımız var. Bir tane player class'ımız, bir tane zar class'ımız. Önce zarı oluşturalım. Zarı oluşturduk. Şimdi bir tane insan oluşturalım. İnsan objemiz. İnsan objemiz hangi class'tan? Player class'ından. Hangi zarı kullanıyor? Bizim oluşturduğumuz zarı kullanıyor. Bu insan mı? Evet insan. O yüzden buraya bir şey yazmıyoruz. Çünkü bu standartında false.
Ama bir de computer, yani bilgisayar oluşturmamız lazım. Mesela onu da oluşturalım. Player diyorum mesela. Bu player'ın yine aynı zarla atsın. Ama bu sefer buraya true yazıyorum. Çünkü bu bilgisayar. Ben bilgisayarım demek bu. Şimdi bunları oluşturduğumuza göre artık zar atabiliriz. İşte player'ın özelliklerini kullanabiliriz. Örneğin insanın canını görelim. Şöyle print diyorum. İnsan tıkladığım zaman bana class'ın fonksiyonlarına, yani player class'ının içindeki fonksiyonlara erişebiliyorum. Rakamlara da erişebiliyorum. Örneğin counter'ı bir çağırayım. Bakalım benim insanımın kaç canı var? Bakın. İnsanımın on canı var. Peki e, mesela şuraya computer yapalım. Computer'ın kaç canı var? Burayı yorum satırına aldım. Computer'ın da on canı var. Şimdi mesela örneğin insanın canını bir arttıralım. İnsan diyorum. Neydi bizim arttırmamız? Counter. Bunu çağırdığım zaman insanın, pardon counter değil, increment. Bunu çağırdığım zaman insanın e, counter'ını, yani canını bir arttırmış olacak. Hemen bakalım arttırmış mı? Bakalım. Bakın on bir oldu. Şöyle yorum satırını alayım. Görüyorsunuz. on bir. Mesela bilgisayarın işte fonksiyonel programlamanın bize sağladığı avantajlar bu. Mesela computer'ın canını biraz azaltalım. Decrement dedim. Print computer'ın neyi? Canı. Yani counter. Bakalım. Bakın dokuz. Şimdi mesela e, hem bilgisayara hem insana zar attıralım. Bunları print'e yazmamız lazım.
Bir de bilgisayar da atsın. Hatta şöyle şuraya print insan diyeyim. Şöyle print computer diyeyim. Yani computer yapmamız lazım. Şimdi ikisi de zar atsın. Bakalım kaç atıyorlar. Bakın insan iki, computer dört attı. Bir daha attırdım. İnsan altı, computer dört attı. Şimdi ilk durumda mesela burada computer'ı bir arttıracaktık. Burada insanı bir arttıracaktık. Oyunumuz böyle ilerliyor. İşte bir sonraki bölümde oyun yani ölüm klasını, yani kim kazanacak sonucu belirleme klasını yazacağız beraber. Böyle böyle klasları yazıp en sonunda da oyunu oynatacağız. E, takıldığınız herhangi bir olursa sorabilirsiniz. E, bir sonraki derste görüşmek üzere.